Herkese merhabalar. Tekrar mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dışarıdan aldığınız hazır çikolatalı fındıklı kekleri aratmayacak kadar lezzetli bir kek tarifim olacak. Direkt uzatmadan malzemeleri saymaya başlayayım. üç yumurta, iki iki buçuk su bardağı un, birer paket kabartma tozu ve vanilya, iki yemek kaşığı kakao, bir su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, yarım su bardağı iri çekilmiş fındık ve yumuşak sürülebilen e, çikolata üç yemek kaşığı. E, şimdi yumurtalarımın üzerine bir su bardağı şekeri alıyorum. Rengi dönüp köpürene kadar çırpmaya başlıyorum. İyice köpük köpük olana kadar çırptım. Şimdi üzerine sıvı malzemelerimi alıyorum. Sıvılarla birlikte iyice köpüğünü söndürmeden bu şekilde biraz çırpıyorum. Şimdi üzerine çikolatamı alıyorum. Bunun üzerine bir paket kabartma tozu, vanilyamı alarak eliyorum. Unu eledim. Şimdi üzerine kakaomu alıp onu da eliyorum. Mikserle iyice homojen bir kıvam alana kadar çırpıyorum. İyice çırptım. Kıvamı bu olacak. Şimdi üzerine fındığımı alıyorum. Artık burada miksere ihtiyacımız olmayacak. Spatula ile toparlayıp kek kalıbıma alacağım harcımı. Spatula ile iyice karıştırıyoruz.
Tamam. Ee, kek kalıbımı önceden az margarinle her yerini yağ sürdüm. Çok az un serpiştirdim. Ee, soran çok oluyor. Kekim kalıba yapışıyor, çıkmıyor, dağılıyor. Bu şekilde yaparsanız e, hiçbir problem yaşamazsınız. Ee, önce yağlayıp buzdolabına kaldırın kalıbınızı. Ondan sonra kekinizi hazırlamaya başlayın. Öyle olunca yapışma olmaz. Bütün bunları yaptığınızda tekrar yapışıyorsa demek ki problem sizin kalıptadır. Şimdi kek harcımı alıyorum. Harcımı kalıbıma aldım. Şimdi önceden ısıttığım fırına veriyorum.
Böyle toplayınca bunu
Ee, yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar sürede pişecektir kekimiz. Kekim pişti, fırından aldım. Çok güzel oldu. İlk sıcaklığının çıkması için on on beş dakika kadar beklettim. Şimdi kekimi tabağıma ters çevireceğim. Şöyle yumuşaklığını size göstereyim. Çok güzel yumuşacık pamuk gibi bir kek oldu. Şöyle dilimleyip iç dokusuna da bakalım.
Yemin.
Bakar mısınız şu güzelliğe? Sen de beğendin mi Mert?
Evet, beğendim, çok güzel.
Değil mi?
Diğerine de bakalım.
Tabii ki.
Uuu, ne güzel.
Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka tariflerle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.